Kilidi kırmayacağım. Sarı olan başka bir şey kıracağım. Kapı açılmıyor.
Aa! <laughs> My name is John Cena.
Dın dın dın.
<laughs> Hadi.
E bu kilit nasıl çıkacak? Aha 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 çıkıyor çıkıyor. Bırak bırak. Aha çıktı.
Hadi hadi.
Gel.
Sok sok sok.
Sok araya, sok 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 sok.
Çıkıyor.
İşte budur.
Çıktı.
Şimdi bu tarafa doğru bir de
Ben geçerim buradan yani, o kadar şişman değil.
senin <laughs>
<laughs>
çık içine, gir içine.
Yolla beni kaptan.
Tamam. Şimdi eline şunu al.
Ver bana.
Tamam.
Tamamdır.
Görüşürüz.
Bu vatani bir hizmettir.
Çok iyiydi. <laughs>
Bir daha yapalım, bir daha yapalım. La dur dur, taş almadım.
Yok sana taş mı? <laughs>
Taş. Aa, oha. Oha.
Ben de geliyorum, dur.
Yaptım. Hatta biri bana
Kazaktan geliyorum şu anda.
buralar buralar zamanında Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedildi. Biliyorum.
Ya yürü. Oğlum bu kapıyı açmamız lazım. Bu kadar mal olamayız lan.
Yaptık, yaptık. İnanamıyorum, yaptık.
Şükür.
İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Ne romantik bir an, görüyor musun?
Eşek şeyi çekiyoruz amına.
<clears throat>
See ya bitch.
Bekle, geliyorum o zaman. Sallanmaya devam et. Getir o götü.
Dur götümü.
<laughs>
Ya al. <laughs> Dur. Tut. Bekle geliyorum. Atla. Şükürler olsun. Oradan da düşseydim var ya seni paramparça ederdim ha.
Oh, sonunda ya. Kol kolaydı bu arada.
Sakın buradan düşme, tamam mı? <laughs>
Ben ne olacağım? Ben ne olacağım? <laughs> Beni al.
Atla, ben tutacağım seni. <laughs> Gel.
Spider-Man olacağım.
Sen ne güzel bir...
Merhaba. Aa bekle, hamster olacağım.
<laughs>
Sahibim, sahibim beni çok seviyor.
O kadar da heyecanlı.
Sahibim beni çok seviyor.
Sonra keseceğim seni, bekle. <laughs> Tutun bak, en ucundan zıplayabildiğin kadar üst yukarıdan tut.
Milletin evine böyle girmek hoş değil ama. Vergi keserim ha. Çekil.
üç, iki, bir.
Bekle bekle. Oy.
Kafamı tutma bak beni. Bak çocuk bırak bırak bırak. Nakodumuz kafası.
Aa!
<laughs>
<laughs> Bak koruma var ha.
Ne yapacaksın lan, koruman nereden? Ben de Afrika başkanının korumasıydım. Adamı öldürdüler amına.
<laughs>
İlk günden öldürdüler adamı ya. Ben şimdi kapıyı aşağı indireceğim. Kapının en aşağısından tutacaksın. Hatta tutabildiğin kadar yüksekten. Seni havaya kaldıracağım.
Oradan bakınca, oradan bakınca halka mı benziyor? Na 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 na. Aa!
Hadi ileri.
Nereye?
Geri.
E burada ne yapacağız dostum?
Nasıl ne yapacağız bilmiyorum ki, ben buraya ne zaman gelsem oyunu kapatıyordum.
Aa, ha.
Sok kafayı.
Yo.
Sok dedim ya.
<laughs> Ne yapıyorsun? Hey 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 dur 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 yardım et yardım et yardım et yardım et lan odun tut odun tut odun tut odun tut odun tut odunu tut.
Ne? Ya ne yapıyorsun ya? Tırma kendini kendini düşürdün, sen yapacaksın. Merhabalar.
Hayır kalk.
Sen bir gel buraya.
He buradan oraya atlayacağım. Bekle deneyeceğim.
Neyi? Oğlum hayır, o değil, o değil.
<laughs>
Şu yukarı çıkacağız.
Aşağı inmeyecek miydik?
Hayır hayır. Aa, aşağı mı ineceğiz?
Ah ah ah. Kaptan yolla beni.
Dur kaptan geliyor.
Ateş! Ah, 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 ah.
Abo abo. Ee buradan nasıl gireceğiz?
Tekrar fırlat beni. Ben o deliği isabet ettim. <laughs> Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerimiz var.
Dur lan açıyorum.
<laughs> Nereye? Ya.
<laughs> Sakin ol.
Hmm. Ben bunu ittiririm aga. <laughs> Yaptık. Vallahi yaptık. Ah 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 gidiyor.
Ya niye şey gemi işi yapmaya çalışıyorsun anlamadım ki.
<laughs> Lan gidiyor. Ah.
Aa kara.
<laughs> Bu arada ehliyetim yok biliyor musun?
Bırak, çekil. Çekil.
Ehliyetim yok. Kral ne yapıyorsun Allah Allah, oradan gidecektik.
Artık buradan gideceğiz.
Kral sen beni nereye götürüyorsun?
<laughs>
Lan köpek balıklarına mı yedireceksin? Başkan kaçırıldı.
Sen şükret, köpek balıklarına yedireceğim.
Başkan çıktı. Başkan kaçırıldı.
Mavi balinaya götürüyorum seni.
Başkan kaçırıldı.
Get, get the fuck away from me.
La batacağız, çarpacağız. Direkt cam yok sanki.
Yok bu kırılmıyor.
Lan cam yok.
Aa! Lan gemi şey yok. Pilot yok. Her ne boksa işte.
Sen hangi firmada çalıştın?
Trendyol Express'te.
Yo yo yo, AliExpress amına koyayım.
He he, AliExpress'in gemilerini kim sürüyor sanıyordu. <laughs>
Tipe bak ya.
Oğlum ben başkanım. Benim şu an Beyaz Saray'da oturmam lazım. Ben ne arıyorum burada?
Git Beraz sayı. Beraz. Aa, tamam iki tanesi takılmış. İndir indir indir. İndir.
<laughs> Utku gidiyor.
Lan dur çıkart.
Keep your hands down.
Şeyin üstüne çık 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 çık.
Keep your hands down. Anasını satayım. Keep your hands down olmuyormuş. Ha ben çıktım. Lay la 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 lay lay.
<laughs> Ya.
<laughs> Kutular gidiyor.
Oğlum bunun böyle olmaması lazımdı. Şunu yukarı çekek mi la? Çubuğu al.
<laughs>
La beni unuttun. <laughs>
Çubuğa tutun, çubuğa tutun. Aga nereye götürüyorsun bizi?
Ben geleceğim.
Batıyoruz. <laughs>
Beleşe çalışan ameleriz lan.
Harbiden.
Ayağa kaldırabiliyorum yani. Bak.
Can you feel my heart?
Yes. Siktir git. Oha.
<laughs>
<laughs> Gördün mü?
La!
<laughs> Teleferiği ben çalıştıracağım. Geç geç içine. Get the fuck away from me.
La la.
Lan!
O teleferik. What the hell? Aa.
Ya o nasıl bir duruş koyayım ya.
<laughs> Aa.
Bırak bırak beni bırak.
La.
Uçuyorum lan.
Ya ters devrildik. Ters devrildik. Utku.
Haktan buraya geleceğim buraya.
Yapamıyorum işte.
Atlayayım mı?
Atla atla.